Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde dörtgenler konusuna geçiyoruz. Dörtgenler konusu çok fazla istenmişti. Ondan bahsedeceğim. Ondan sonra dörtgenler konusunda kısaca özelliklerden bahsettikten sonra ise bununla ilgili sorular çözeceğiz. Hemen dersimize başlayalım. Genel dörtgenlerin özelliklerine bakalım. Dörtgen dediğimiz şeyin tanımı zaten basit. 4 tane kenar olan böyle basit bir yapı aslında dörtgen. İşte paralel kenar var, eşkenar dörtgen var, dikdörtgen var, kare var. Bunların hepsi dörtgen fakat daha özelleşmiş dörtgen diğerleri. Biz genel dörtgenlerden bahsedeceğiz şimdi. Öncelikle şimdi burada görmüş olduğunuz ABCD yapısı bir dörtgendir. Burada bizim dikkat etmemiz gereken şey şu benim maviyle çizmiş olduğum iki tane şey köşegendir. Yani bir noktaya şu B noktasını D noktasına birleştiren uzunluk köşegen. A'dan C'ye de aynı şekilde. AC de bir köşegen ve BD de dörtgen için bir köşegen. İşte bu köşegenler eğer tam bu ortada dik kesişiyorlar ise o zaman şöyle bir kuralımız var. İlk kuralımız o. D, C, A ve B dersek bu kenarlara karşılıklı kenarların kareleri toplamı eşit. Yani A kare, şu A kare artı bunun karşısında kim var? Bakın hemen karşısına alıyoruz. C kare eşit olacak. Neye? B kare artı B kare, B'nin karşısında ne var? İşte burada D. D kare. Yani A kare artı C kare eşittir B kare artı D kare gibi biraz bizi işlemlerle uğraştıracak yani. Böyle bir özelliğimiz. Bu özelliğimizi geçtik. Şimdi ikinci özelliğimize bakalım. İkinci özelliğimizde ne var? Burada yine ABCD dörtgeni verilmiş olsun. Yine AC ve BD köşegen olsun. Bunları bize köşegen olarak vermiş olsun ve örneğin bize bu AC köşegenin uzunluğunu E birim yani 3 veya 4 santim olabilir. Ve BD köşegenin uzunluğunu ise F verdiği ise ve bu köşegenler arasındaki açı alfa ise yani burası 90 değilse biz bu dörtgenin alanını şöyle bulabiliyoruz. Alan veya şöyle yapabiliriz. Alan ABCD bunu bu şekilde yapabiliriz. 1 bölü 2, 1 bölü 2 formülde var. Bunu her türlü yazmak zorundasınız. Bu kalıp 1 bölü 2 her türlü var. Ondan sonra E çarpı F çarpı sinüs, bu açının sinüsünü arıyoruz alfa. Yani ne yaptım burada? 1 bölü 2 formülde var. Köşegenleri çarptım. İki köşegenleri çarptım. Ondan sonra köşegenler arasındaki açının sinüsünü aldım, çarptım. Hepsini birbiriyle çarptığınız zaman neyi buluyorsunuz siz? Bu ABCD dörtgen için alanı bulmuş, hesaplamış oluyorsunuz arkadaşlar. Örnek verelim bir tane.
Mesela bu AC uzunluğu 3 olsun. BD uzunluğu işte 6 olsun. Aralarındaki açı da 30 derece ise. Bu alan nedir? O zaman ne yapıyorsunuz? 1 bölü 2 çarpı AC ne 3'müş. BD ne 6'ymış. Aralarındaki açı 30 ise sin 30 nedir? Sin 30 1 bölü 2'dir. Gelip 1 bölü 2 yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan hesaplamayı yaparak cevabı buluyorsunuz. Bir sonraki özelliğimize bakalım hemen. Bunu da yaptık. Bir sonraki özelliğimiz için şuna bakalım. Burada da bir yapı var. Buradaki yapı da dörtgene benziyor ama nasıl bir dörtgen bakın. Şöyle bir dörtgen. Sonuçta bunun da kaç tane kenarı var? Bunun da 1, 2, 3, 4 tane kenarı var. İşte bu yapıyı biraz da alttan şöyle üçgenle, orada tam çizemedim. Burada daha güzel çizilmişi var. Bu şekilde eğer bize verirse yine burada da karşılıklı kareleri toplamı eşit. Yani B kare, B'nin karesi artı D'nin karesi eşit olacak C'nin karesi artı A'nın karesine. Böyle bir yapı verirlerse size yine aynı şekilde şu yukarıdakine benzer şekilde o işlemi de yapabilirsiniz. O zaman bunu da geçiyoruz. Ve o yapıya benzer bir şekilde bize dörtgen verip eğer şuradaki açıyı alfa verirse biz bunun alanını bulabiliyor muyuz? Evet. Burada o zaman bizim AC'miz, yani şu bizim neyimizdi? Köşegenimiz. Ve bir de ne var? Bizim BD'miz var. O da şu. Bunların ikisini çarpıyoruz. Bakın iki köşegeni çarpıyoruz. İki köşegeni çarpıyoruz. AC çarpı BD. Yine bunların 1 bölü 2'si çarpı aralarındaki açının sinüsü. Sinüs alfa. Yine aslında değişen bir şey yok. Sadece dörtgenin şekli biraz değişik. Bunu da geçtik. Daha sonra burada bir tane özelliğimiz var. Aslında bunun tamamen aynısı. Sadece burasının 90 olma durumu. Yine bir dörtgenimiz var. Ve aradaki açı bu sefer alfa değil de 90 derece. Alfa olduğu zaman ne yapıyorduk? 1 bölü 2 çarpı işte AC veya AC de yazabiliriz direkt. Köşegenleri çarpıyoruz. İşte BD çarpı sinüs alfa diyorduk. Eğer burası 90 derece ise buradaki alfa yerine 90 yazarsanız siz sinüs 90 1 olduğundan dolayı bu 1 bölü 2 AC çarpı BD şeklinde sadeleşmiş diyebiliriz oluyor. Aslında ekstra bir formül değil. Sadece sinüs 90 1 olduğu için bunu tekrar böyle yazma gereksinimi duymuşlar. Şimdi başka bir kural, özellik. Burada AC ve BD köşegen olsun. Buradayız. AC ve BD köşegen olsun. Buralara S1, S2, S3, S4 şeklinde alanlar verirsek, burada dikkat etmenizi istediğim şey bu AC ve BD köşegen olmak zorunda. Yani bunlar tamamen doğrusallar. Şurası tamamen doğrusal. Şöyle bir şey değil bu bakın arkadaşlar. Ortası şöyle bir şey değil. Tamamen Çizgi ve çizgi doğrusallar. Çünkü diğer türlü olursa başka bir kural oluyor. O yüzden bunu karıştırmayın. Eğer ikisi de köşegen ise bu dörtgen için kural şu. Karşılıklı bu alanları çarpıyorsunuz ve birbirine eşitliyorsunuz. S1 çarpı S3 eşit olacak S2 çarpı S4'e. Yani karşılıklı S1 ile S3'ü çarptınız, S4 ile S2'yi çarptınız ve bunları birbirine eşitlediniz. Çok basit bir formül. Akılda tutması da gerçekten çok kolay. Tek dikkat etmeniz gereken şey şu AC ve BD'nin köşegen olması. Eğer bunlar köşegen değilse bu formülü uygulayamazsınız. Bir sonraki özelliğimize bakalım. Bu da son özelliğimiz. Şimdi burada bize bir yapı vermiş. Bu yapıda aslında şu A, B, C ve D yapısı nedir? Bir dörtgendir. Ancak bu her bir kenarın ortalarına da her bir kenarın orta noktalarını almışız. Bakın DC kenarı için orta nokta bu. İşte BC kenarı için orta nokta bu. AB için orta nokta bu ve AD için orta nokta bu. Ve bu orta noktaları da biz birleştirdiğimiz zaman yine ne oluyor? Bakın bir dörtgen oluyor. Ama bu nasıl bir dörtgen oluyor? İşte bu şu alfa açısına, bu aradaki açıya biraz bağlı olarak değişiyor. Eğer biz bu orta noktalar birleştiğini biliyorsak zaten bu kesin bankolar bankosu bir kere paraleldir. Bunu bir kere kesinlikle bilmeniz lazım. Eğer ABC dörtgeninde EFKL orta noktalar ise şu EFKL ortadaki dörtgen kesinlikle bir paraleldir. Tekrar ediyorum. Şu köşeler, şu kenarların orta noktaları, şu kenarların tam orta noktaları verildiyse size, yani EFKL, şu verilenler E, F, K, L eğer orta noktalar ise bu çizmiş olduğum pembeyle çizmiş olduğum yapı kesinlikle paraleldir. Eğer şu aradaki açı alfa açısı 90 derece ise bu EFKL bir dikdörtgendir. Daha fazlası şu AC var bakın burada. Şurayı sileyim tekrar göstereyim. Şurada bir AC var gördüğünüz gibi köşegeni. En büyük dörtgenin ve BD var. Eğer bu AC köşegeni BD köşegenine eşit ise bu EFKL ortadaki dörtgen, yani şu ortadaki dörtgen bu sefer eşkenar dörtgen oluyor. Aynı zamanda alfa bir de 90'a eşitse yani ve ondan sonra AC BD'ye eşit ise buna da bir kare diyor. Ama çok fazla kafanızı bununla karıştırmayın. Yani zaten çok uç bir şekilde sorulmuyor bu. Siz bu orta noktalar olduğu zaman bunun paralel kenar olduğunu bilin. Ve ortası eğer 90 derece ise ve köşegenleri eşit ise kare olduğunu bilin. Sadece köşegenleri eşit ise eşkenar dörtgen olduğunu bilin. Özetle bu kadar bilmeniz yeterli. Bir bonus noktası da bunu bu özelliğimize verdiği kolay hesaplama yolu da eğer ezberlemek isterseniz şu ortadaki dörtgenin bize orta nokta olarak verirse orta noktalarla oluşmuş dörtgenin çevresi direkt şu BD ve BD ve BD ve AC köşegenlerinin toplamına eşittir. Ama onu ezberlemenize gerek yok. Soru çözümünde de göstereceğim.
Kendiniz de bulabilirsiniz. Ezberlemenize gerek yok. Ama güzel özelliklerden biri şu ortadaki dörtgenin alanı, bu ortadaki dörtgenin alanı şu tüm dörtgenin alanının yarısıdır. Yani dışarıdaki dörtgenin alanı atıyorum 40 santimetre kare ise içerisi 20 santimetre kare olacak. Şimdi önemli özellikleri verdik. Yani konu kısmını birazcık bitirdik genel dörtgenlerle ilgili. Ne yapalım? Birkaç soru çözelim. Soru çözümü içinse buradaki linki tıklayarak soru çözümüne ulaşabilirsiniz. Orada yaklaşık 10-11 tane soru çözdüm. Onlarla bu özelliklerin aslında çok kolay olduğunu, şu an size biliyorum karışık gözüküyor ama normalde o kadar da karışık olmadığını göreceksiniz. Bu videoyu da beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımızdan bahsetmeyi unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.